Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Bir anket oluşturmuştuk ve sıradaki video içeriğinin aklımdaki kişi olması istenmişti genel anlamda. O yüzden aklınızdaki kişiye niyet alarak onun duygu durumunu görebilmek adına kapattığım bu fincanı birazdan açacağım. Ama öncesinde hemen elime tarot kartlarımı alıyorum. Bundan sonraki süreçte kahve ve tarot şeklinde ilerlemeyi planlıyorum. İnşallah bu durum sizlerin de hoşuna gider. İnşallah bu durum sizlerin de ilgisini çeker diyorum ve şöyle aklınızdaki kişiyi niyet alarak kartlarımı karıştırıyorum. Ben aslında daha öncesinde karıştırdım ama yine de bir bu atladı arkadaşlar, bunu alacağız. Hemen ilk kartımızı çektik. İkinci kartımız ve üçüncü kartımızı da çektik. Şimdi e, kısa bir tarot yorumu da olacak. Fal yorumumdan, kahve yorumumdan sonra. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili Koç burçları niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin duygu durumunu görebilmek niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Oo, şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Hatta ben flash açacağım sizler için. Bir göz atın, sonrasında ben kendi yorumlarıma geçeceğim. Bu arada benden kişisel danışmanlık almak isterseniz ya da kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz WhatsApp numaramda, Instagram adresimde videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam edeyim sevgili koçlar. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin lütfen. Bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Bu e, görüşmediğiniz bir aile bireyiniz olabilir. Yani kimse aklınızdaki kişi onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, dediğim gibi hayatınızdaki pozisyonu her neyse bu insanın e, ailesel bazı problemleri var. Biraz ailesinde yalnız bırakılmışa benziyor. Yani kendi hayatıyla alakalı e, yapmak istediği şeyler konusunda gerekli desteği çevresinden ve en önemlisi ailesinden pek alamayan biri gibi. Ve bu durum onu gerçekten e, üzüyor, biraz yalnızlaştırmış, biraz canını sıkmış. E, şimdi sizin ayrıca elbette ki en merak ettiğiniz şeyle ben devam edeyim. Burada dikkatimi çekti. Sizin en çok merak ettiğiniz şey, yani bu kişinin ben de aklına geliyor muyum sorusudur elbette. Şunu net olarak söylemek istiyorum ki yani bu aklınızdaki kişinin aynı şekilde siz de aklındasınız. Aynı şekilde, aynı özenle, aynı duyguyla e, o da sizi düşünüyor. E, arada özellikle bakın bir gönül ilişkisi ise bu. Yani eski sevgili de olabilir, eski eş de olabilir, hayatınızdaki insan da olabilir. Arada müthiş bir çekim olduğunu söyleyebilirim. E, bir arkadaş, bir dost durumuysa ya da aileden biri ise Yine e, çok güçlü bir telepatik bağ olduğunu söyleyebilirim. Ama özellikle gönül ilişkisi ise dediğim gibi hani e, tensel olarak da çok ciddi bir çekim var aranızda bu aklınızdaki kişiyle. O da aynı şekilde size karşı e, kendini e, <laughs> çekiliyor hissediyor. Böyle bir durum var. Dediğim gibi ama bu ailenizden biri ise de bu aklınızdaki kişi ya da bir arkadaşınızsa da belki küslük, dargınlık yaşadığınız biri ise de böyle kesinlikle güçlü bir telepatik bağ var. Yalnız hayatında da bu kişinin dediğim gibi bazı sorunları var. E, ailesel bazı problemleri var. Biraz yalnız bırakılmış, biraz kendine olan güvenini kaybetmiş. Zaman zaman böyle bir kaçış e, planları yapıyor. Yani hani <laughs> evden kaçayım gibi değil elbette ama e, yani çevresinden, e, belki de ailesinden bile uzaklaşmak isteği zaman zaman net olarak hissettiği duygulardan birisi. E, adaletle alakalı bir problemi var. Yani bir haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bir e, ona yanlış yapıldığını, biri ya da birileri tarafından yanlış yapıldığını, bir adaletsizliğe uğradığını ve bu durumun e, çok fazla böyle artık kadersel bir e, durum olduğunu da kabul etmiş durumda gibi. Yani bu benim başıma geldi, işte bu haksızlığa uğradım, bu adaletsizliğe uğradım ama e, hani kaderimde bu varmış gibi, hani bunu da artık bu insana kabul ettirtmişler. E, biraz bu anlamda da baskılanmış birisi. E, yani toparlayacak olursak özel hayatında, aile yaşantısında e, oldukça sıkıntıları var. Yalnız bırakılmış bir tip bu aklınızdaki kişi diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken elbette ki bunun genel bir fal olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Genel fallarda her zaman ne diyoruz? yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlemeliler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diyoruz. Ee, hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini ben her zaman kendi adıma tavsiye ediyorum sevgili koçlar. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabak aktı ve her şey ortaya çıktı. Bakın burada da bir hane sıkıntısı zaten kapkaranlık olacak şekilde görünüyor. Eh, yani gerçekten ailesel, hanesel problemler, sıkıntılar, e, kendini oraya ait hissetmeme duygusu, evde boğuluyor e, gibi hissetme durumu. Yani kimse bakın bu aklınızdaki insan. Bu arada hani görüştüğünüz biri ise, yani e, hali hazırda hayatınızda olan görüştüğünüz biri ise e, gerçekten belki de desteğinize ihtiyacı var bu insanın. E, ya da üzerine gitmemenize ihtiyacı var. Yani örneğin bu Sevgilinizse, örneklendiriyorum ben şu anda. Yeterli ilgiyi görmüyorsanız bundan, yani kalkıp da vay efendim sen bana benimle ilgilenmiyorsun, vay efendim sen beni aramıyorsun, sormuyorsun gibi e, çıkışlar yapmayın. Çünkü gerçekten e, aile yaşantısında oldukça problemli. Zaten e, kaçacak yer arıyor. E, bırakın size kaçsın. Yani o kaçacağı kişi bırakın siz olun, size sığınsın. Çünkü gerçekten e, aile yaşantısı biraz sıkıntılı çıkmış sevgili koçlar. Yani bunun yanı sıra çok e, güzel şeyler söylemeyi inanın çok isterdim ama e, enerji bakımından da çok düşük. Karamsarlık olarak da e, hayata çok karamsar bakmaya başlamış. Enerjisi de düşmüş, düşürülmüş. E, sosyal çevresinde de aslında sıkıntıları var. Yani sosyal çevresi de ona karşı çok dürüst ya da e, çok içten olduğunu söyleyemem. Zaman zaman hatta e, arkadaş ortamında, dost ortamında ya bu bunun da aklından zoru var gibi bile konuşmalar yapılıyor arkasından. Yani e, samimiyetsiz bir ortamı olduğunda net olarak söyleyebilirim. Ve e, bu enerji düşüklüğüyle de hani o da kendini köşeye sıkışmış, her anlamda yalnızlaştırılmış. Hani elim, kolum bağlı, e, kafasına girmiş gibi. Dediğim gibi bazı şeyleri de böyle kadersel olarak kabul etmiş ve e, direnmiyor gibi de aynı zamanda. Allah yardımcısı olsun diyelim. Dediğim gibi e, üzerinize, üzerine gitmemenizi tavsiye ederim. Küs olduğunuz biri ise bu aklınızdaki kişi, bu ara bir adım beklemeyin derim. Atarsa o adımı sürpriz olsun hepimize. E, hayatınızda olan biri ise ilgisinde problem varsa da e, onun bu ruh haline verin ve çok üzerine gitmeyin. Hatta dediğim gibi elinizden geldiğince destek olmaya çalışın diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten bilen arkadaşlar biliyor ki, beni ilk günden beri takip edenler biliyor ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. <clears throat> Evet, şimdi kısa bir de tarot yorumu yapacağım e, aklınızdaki kişinin duygu durumuyla alakalı. E, kartlarımı şimdi sizler için açacağım ama öncesinde kendim için bir şey isteyeceğim sevgili koçlar sizden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa sizleri abone olmaya davet ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum sizlere ve şöyle kartlarınızı açtım bakalım. Yani aklınızdaki kişinin kartlarını.
Evet, yani bakın destek bekliyor, beklentileri var, ee, yalnızlaştırılmış gerçekten böyle o, o kaçma gitme, insanlardan uzaklaşma, zaman zaman e, kendini dinleme isteği kesinlikle var ama içten içe de e, aslında çevresinden, ailesinden, sosyal çevresinden, belki de sizden görmek istediği destekler de var. Ama hakikaten yalnızlaştırılmış bir insan. Biraz para problemi de var bu arada hayatında. Parayla alakalı bazı beklentileri de var. E, parasal konularda da e, bazı sıkıntıları var ve bunları da düzeltebilmek adına bir yandan da verdiği mücadeleler ve çabalar var. Ama bu yolda da e, yalnızlaştırılmış olduğu için, e, kendi üzerinde o gerekli enerjiyi bulmadığı için zaman zaman kaçış şeklinde e, yaşıyor ama bu durumdan bir an önce kurtulacağını düşünüyorum. Bir an önce bu problemlerini bazı desteklerle aşacağını düşünüyorum. Sizlere de dediğim gibi bu aklınızdaki kişiye destek olmanızı tavsiye ediyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.